Hocaları çok seviyorsunuz diyorum.
Niye sevmeyelim hocam?
Ya görüyor musun?
Sevmeyecek bir şey var ki.
Ne güzelsin ya vallahi billahi.
Teşekkür ederim. O sizin iyiliğiniz.
Allah razı olsun. Ya insanın yanlışı kendine.
Tabii ki.
Allah'ta yanlış var mı?
Hepimiz aynı eşitiz tabii.
Ve Allah'ta yanlış yok değil mi?
Aynen.
Biz yanlışız ya, bizim hatalarımız çok, bizim günahımız çok ama Allah affetsin.
Evet. Aynen öyle. Allah affetsin bizi.
Amin. Ama Allah'ımızı seviyoruz.
Tabii ki. Aynen öyle.
Ahireti hatırlatmaya çalışıyoruz. Dünya gelip geçici, insan kabul etmiş.
Aynen hocam. Aynen o şekilde.
Ölüme inandığı gibi insan Allah'a da inanabilse iş bitecek. Gerçekten ölüme inanmayan insan var mı? Yok da.
Yok.
Herkes ölüme inanıyor yani. Ölümü bekliyor.
Aynen.
Aynı o ölüme inandığı gibi Allah'a da tam dönebilse yani Allah'ın izniyle bir şeylerin yürüyüşüne başlayacak yani.
Aynen öyle. İnşallah. Allah'ın izniyle.
Mesela Bismillah. Tebârekellezî biyedil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amele. Allah buyuruyor kullarım ölümü de hayatı da biz yarattık. Ellezî halakal mevte vel hayate, bak ilk önce ölümü zikretti, sonra hayatı zikretti Allah. Demek ki ölüm hayattan daha mühim. Çünkü neden? Ölümle bir son var, dünya sonu var ama ahiretin başlangıcı var. O yüzden kullarım uyanık olun yani agah olun. Dünya elinizden çıkacak. Gelin şurada bizim size sunmuş olduğumuz helal dairesi neyse onunla yetinin, az olsun, öz olsun, buğday unu olsun demiş büyükler ya.
Evet.
Şu kadar satış sadece bir lokma ekmeği kursağımızdan geçirip midemizi rahat ettirmek, hayat sürmek için.
Aynen o şekilde.
Ama Allah şu şişelere mesela ne bileyim Allah affetsin vallahi yani kurtarmanın yoluna bakalım.
Allah affetsin bizi.
Şimdi istatistikler yalan söylemez. Neden? Adamlar yıl içerisinde istatistikler çıkartıyorlar. Diyorlar ki aile içi şiddet %65-70. Geçimsizlik yine alkol, ölüm, intihar yine buralara. O yüzden Allah bunlarda fayda yok kullarım. Haramda şifa aramayın. Haramda fayda yok diyor Rabbimiz inşallah. Anlayanlara müjdeler olsun inşallah.
Amin cümlemize.
Allah da size hayırlı kısmetler, hayırlı işler nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Bir gün daha geldiğimizde inşallah burayı komple değiştirelim be.
Amin cümlemize. Allah ne yazdıysa o. İnşallah Allah'ın izniyle.
He, sen niyet et. Vallahi bir tane abimize konuşmuştuk. Hocam dedi 300 bin lira kadar kazancım var ama yani ne evin tadı var ne çocukların geçiminde tat var.
Aynen öyle. Ne?
İnşallah sen ya güzel abim.
Gündüzün belli ne gecem belli. Aynen. Teşekkür ederim hocam. Her şey için.
Seni Allah seviyor.
Amin.
Bak sana özel ziyaret yaptırıyor Mevla.
Teşekkür ederim hocam.
Özel ziyaret hakikaten. 3 tane hocayla geldik yani.
Allah razı olsun hocam. Hoş geldiniz hocam.
3 tane hocamız size selam veriyor.
Baş tacısınız.
İnşallah Rabbim seni sevdiği, razı olduğun kulların içerisine cem eylesin inşallah.
Allah hepimizi affetsin. Amin. Cümlemiz hocam.
Hadi Allah'a emanet olasın inşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun. Hadi gençler. Tamam.